Günümüzde sorsak Fatih'i seviyor musunuz diye bu soruya büyük çoğunluk evet der. Ama onun yaşadığı zamana gittiğimizde böyle bir durumun olmadığını, halkın, askerin, din adamlarının ve hatta çocuklarının bile onu pek fazla sevmediğini görüyoruz. Yaptığı fetihlerle Osmanlı'yı normal bir devletten imparatorluk statüsüne taşımış olmasına rağmen Fatih neden sevilmedi? Ya da neden ona gavur diyorlardı? Onun Hristiyan olup olmadığı ile ilgili neden söylentiler var? Bunlar ve bunlar gibi birçok sorunun cevabını anlamak için videomuza geçelim. İyi seyirler. Fatih Sultan Mehmet önceki hükümdarlardan oldukça farklı birisiydi. Özellikle Osmanlı'nın Ankara Savaşı'nda Timur'a yenilmiş olmasıyla birlikte hem padişahlarda hem de halkta büyük bir özgüven problemi vardı. Ankara Savaşı öncesi bütün Anadolu'ya hakim olmuş ve İstanbul'u almak için uygun zamanı kollamaya başlamış olan devlet, Ankara Savaşı'ndaki hezimet sonrası elindekileriyle yetinen, düşman saldırılarını savuşturmak dışında hiçbir şey yapmayan bir yapıya bürünmüştü. Devlette aynı zamanda bir çift başlık söz konusuydu. Vezir-i azamlık makamı adeta babadan oğula değişen bir sistemle işler olmuştu. Padişahtan sonra en etkili güce sahip olan bu makama Çandarlı sülalesinden paşalar geliyordu durmadan. Bu paşalar 20 yılı 30 yılı aşkın vezirlikler yapıyor, yeri geliyor padişahtan bile daha üstün görünüyordu. Padişahın emrine bile gerek duymadan seferler hazırlıyorlar, onlara sormadan atamalar gerçekleştiriyorlardı. Yönetimde sözü geçenler sadece Çandarlılar değildi. Kağıt üstünde Osmanlı Devleti bir devlet gibi teşkilatlanmış olsa da köklerindeki göçebelik ve feodal beylik hükümleri hala etkisini gösteriyordu. Mihal oğulları, Evrenos oğulları ve bunun gibi birçok akıncı ailesi yönetimde hatırı sayılır bir etkiye sahipti. Bu ailelerin devlete sağladığı katkılar elbette yadsınamazdı. Ama verdiği zararlar da göz ardı edilemeyecek ciddiyetteki durumlardı. Önceki Türk devletlerinin yıkılma sebeplerinden en önemlilerinden birisi merkezi otoriteyi tam anlamıyla sağlayamamaktı. Tarihe olan düşkünlüğüyle yaptığı araştırmalarda devletlerin yıkılma sebeplerini analiz eden Fatih de bu sonuca ulaşmıştı.
Bu ailelerin özellikle askeri destekleri oldukça fazlaydı. Ama az önce dediğim gibi getirdikleri kadar götürdükleri de çoktu. Bu askeri birliklerin varlığı yeri geliyor tehdide dönüyor, bu aileler padişah üzerinde hakimiyet kurmak için askeri güçlerini bir tehdit olarak gösteriyorlardı. İstediğini alamayanlar ya isyan ediyor ya da bağımsız hareket etmeye başlıyorlardı. Fatih bir karar vermeliydi. Eğer bir imparatorluk kuracaksa bu imparatorlukta mutlak bir hakimiyet sağlanmalıydı. Mutlak otoritenin sağlanamadığı bir imparatorluk eski imparatorlukların kaderiyle baş başa kalmaya mahkumdu. O kader yıkılmaktı. Fatih bu gerçekliği defalarca tecrübe etmişti. Önce henüz 12 yaşında fark etmeye başladı gerçekleri. Babası 2. Murat 20 yılı aşkın saltanatı boyunca savaştan bir an olsun geri durmamış, neredeyse her seneye bir sefer sıkıştırmıştı. Seneler onu yıpratmıştı. Artık saltanat yükünü kaldıramaz olmuştu. Bir de üstüne büyük oğlu Alaaddin'in ölüm haberini alınca derin bir depresyona girdi. Düşmanlarla barış yapıp tahtı 12 yaşındaki oğlu Mehmet'e, geleceğin Fatih'ine bıraktı. O dönemde Vezir-i Azam Çandarlı Kara Halil 10 yıla yakın bir süredir vezirlik yapıyordu. Murat'ın tahttan çekilmesini önlemek için çok çabalasa da başarılı olamamıştı. Mehmet'in küçük yaşta olmasından dolayı onu kolayca kontrol edebileceğini düşünerek duruma razı oldu. Ama Mehmet beklediği gibi bir çocuk çıkmadı. Büyük hayalleri yaşının çok ilerisindeydi. O bunları bir an önce gerçekleştirmek için yanıp tutuşuyordu. Diğer taraftan hayatın gerçekleri vardı. Hepimizin hayatın tokadını yiyip gerçeklerle tanıştığı yaşlarda Mehmet de gerçeğin tokadını o yıllarda yemeye başladı. Onun beklediği şey bütün devlet adamlarının padişah etrafında toplandığı bir devlet yönetimiydi. Ama devlet adamları onun etrafında değil, Çandarlı Halil Paşa'nın etrafında dönüp duruyorlardı. Onun evet dediğine evet, hayır dediğine hayır diyorlardı. Zaten çoğu Halil Paşa'nın ya yakınıydı ya da onun onayıyla göreve gelmişti. Çandarlı Halil devleti kendi avucunda tutuyordu. Vizyonu olmayan, elindekilerle yetinen biriydi. İstanbul'u fethetmek şöyle dursun, imparatorla yakın ilişkiler bile geliştirmişti. Genç Sultan Mehmet'in niteliksiz ama Halil Paşa'ya bağlı olan devlet adamlarını görevden almaya başladığını gören Halil Paşa, Mehmet'e bir ders vermek ve patronun kim olduğunu hatırlatmak için Yeniçeri'yi onun aleyhine kışkırttı.
Hem Mehmet'in yaşının küçük olduğunu hem de maaşlarının az olduğunu bahane eden Yeniçeriler ayaklandı. İkinci Murat'ın tekrardan tahta çıkmasını ve maaşlarına zam yapılmasını istiyorlardı. Maaşlarına istedikleri miktarda zam yapılsa da başlarında Mehmet'i padişah olarak görmek istemiyorlardı. Zaten Halil Paşa gerek kendisi gerek de askerle 2. Murat'ı her fırsatta tahta davet ediyordu. Sonunda da istediğini aldı. Mehmet babasını tahta davet etti. Asker ve halk gözünde Mehmet'in pek bir itibarı kalmamıştı. Böylece Mehmet'in birinci saltanatı son buluyordu. Manisa'ya dönen Mehmet bu yaşadıklarından önemli dersler çıkardı. Çandarlı ve diğer Türkmen ailelerinin bu denli yönetimde söz sahibi olması kabullenilemezdi. Bu ailelerin bu güçlere erişmesi hanedan içinde bir tehditti. Ailelerden herhangi birisi hanedanlığa son verip yönetimi tamamen ele geçirebilirdi. Hem yaşadıklarını hem de tarihten öğrendiklerini göz önüne alan Mehmet, yönetimde mutlak gücü sağlamak için bu aileleri yönetimden tasfiye etme kararı aldı. Ama önce bunları gerçekleştirebilmek için devlet adamlarını, askeri ve halkı arkasına alması gerekiyordu. Bunun yolu da rüştünü ispat etmekti. Onu İstanbul'a yönlendiren en önemli sebeplerden birisi de buydu. Fetihten sonra gücü tam anlamıyla ele alan Fatih, Çandarlı Halil Paşa'nın Bizans İmparatorluğu'yla işbirliği yaptığını belgeleyen mektupları ifşa edip onun idamına hükmetti. Böylece Çandarlıların hakimiyeti kırılmış oldu. Yönetimde daha çok devşirme paşalar görev aldı ve Fatih onların yetkilerini ciddi anlamda kısıtladı. Yeniçeri ağasını direkt kendisi atayarak ordudaki komutanları vezirlere değil direkt olarak kendisine bağladı. Beylerbeyi ve valilerin bölgece tanınır olmamasına ve devşirme olmasına özen gösterdi. Bu yaptığı hamlelerle Osmanlı'nın merkeziyetçi yapısını güçlendirdi. Devletin bu merkeziyetçi yapısı onun uzun yıllar ayakta kalmasının en önemli sebeplerinden oldu. Ama döneminde onun bu yaptıklarından dolayı çıkarı zedelenmiş kişiler ona karşı nefret beslemeye başladılar. Halbuki o devletin devamlılığı için çok kritik bir hamle yapmıştı. Halkın Fatih'i sevmemesinin en büyük sebeplerinden birisi onun ağır vergiler koymasıydı. Tabii ki bu keyfi bir sebeple yapılan bir düzenleme değildi. Fatih döneminde 30 yıla 25 sefer sığdırılmıştı. Bu seferlerin giderlerinin karşılanması için de vergilere ihtiyaç duyuluyordu.
Bu yüzden de önceki dönemlere kıyasla daha ağır vergiler kondu. Çok fazla sefer yapılmasından şikayetçi bir diğer kesim ise askerdi. Neredeyse her yıl sefer yapan askerler haliyle bu 30 yıl içinde oldukça yıpranmışlardı. Ama hedefin Roma olduğu bir dönemde İstanbul'da oturarak Roma'nın Kayseri olunamazdı. Burada Fatih'i durumu halka tam anlamıyla aktaramaması konusunda eleştirebiliriz. Diğer padişahlar halkla daha çok iç içeyken Fatih daha çok ulaşılamaz bir padişah figürü çiziyordu. Padişahlık makamı onun döneminde daha yüksek ve ulaşılamaz bir hal almıştı. Bu da yapmak istediklerini halka tam anlamıyla aktarmasının önüne geçiyordu. Ayrıca Fatih halk tarafından zalim olarak görülürdü. 1473 yılında yayınladığı Fatih Kanunnamesi'nde devletin devamlılığı için kardeş katlinin gerekli olduğunu kanunlaştırdı. Geçmişe bakıp şehzadelerin oluşturduğu tehlikeleri gören Fatih, ileride böyle sorunların oluşmaması için tedbir almak niyetindeydi. Onu bu karara iten en önemli olaylardan birisi de Ankara Savaşı sonrası dört kardeşin saltanat kavgasına giriştiği Fetret devrinin etkileri yıllar boyunca devam etmişti. Düşmanlar şehzadeleri kendi çıkarları doğrultusunda birbirlerine düşürüyor, onları himayeleri altına alarak Osmanlı aleyhine bir tehdit olarak kullanıyorlardı. Bizans'ın himayesine giren Şehzade Orhan'ın göz altında tutulması için Osmanlı her sene Bizans'a yüklü miktarda haraç ödüyordu. Fatih'in babası zamanında çıkan Düzmece Mustafa isyanı zar zor bastırılmış, Mustafa'nın arkasında Osmanlı'nın neredeyse bütün düşmanları saf tutmuştu. İşte Fatih bunlara bir önlem almak için saltanat sahibinin devletin düzeni için kardeşlerini idam ettirme hakkı olduğunu ilan etti. Onun haklı olduğunu anlamak için ondan çok sonralarına gitmeye gerek yok. Onun ölümüyle birlikte padişah olan Bayezid ile Anadolu'da padişahlık iddia eden diğer oğlu Cem arasında savaşlar yaşandı. Binlerce asker kaybedildi. Savaşı kaybedip düşmana sığınan Cem, Osmanlı için bir tehdit haline geldi. Papa Cem sayesinde Sultan Bayezid'i tehdit ediyor, böylece Osmanlı'nın batı seferlerinin önüne geçiyordu. Cem'in serbest bırakılıp bir orduyla Osmanlı karşısına çıkmaması için Sultan Bayezid yıllarca Papa'ya yüklü miktarda altın ödedi. Bu gibi örnekler çoğaltılabilir. Merak eden arkadaşlar Kanuni'nin oğlu Bayezid isyanını, Yavuz Sultan Selim'in kardeşleriyle mücadelesini araştırabilir. Ayrıca bu duruma 1. Murat'ın Bizans'la ittifak yapıp tahta geçmeye çalışan Savcı Bey'i de ekleyebiliriz.
Bizler eğer sadece kendimizden sorumlu bir şekilde hayat sürerken olanları değerlendirdiğimizde Fatih'in yaptığının zalimlik olduğunu düşünebiliriz. Ama Fatih koskoca bir ülkeye hükmediyordu. Bu yüzden de sadece kendisinden değil koskoca bir ülkeden sorumluydu. Hayatta kalan şehzadeler isyanlar çıkarıyor, düşmanın elinde kuklaya dönüyordu. O isyanlar esnasında binlerce hatta on binlerce insan hayatını kaybediyor, Fetret devrinde olduğu gibi devlet yıkılmanın eşiğine geliyordu. Fatih de bütün bunları engellemek adına böyle bir karar almıştı. Son olarak da Fatih'e neden gavur dendiğine değinelim. Fatih Batı sanatına bir hayranlık duyuyordu. Bu yüzden Avrupa'dan ressamlar getirtmiş, kendi resimlerini çizdirmişti. İslam'da resim çizmek, heykel yapmak gibi şeyler günah olarak kabul edilirdi. Bu yüzden halk bu duruma pek sıcak bakmıyordu. Onu dinden çıkmış olarak görenler bile vardı. Bu yüzden de ona gavur diyorlardı. Bugün Fatih Sultan Mehmet'in döneminde halkı tarafından neden sevilmediğini konuştuk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.